Buradan girmeyecek, şuradan girek. Niye kapattınız oğlum her taraftan kapı açacaktınız da? Her yere kapı açacaktınız da orayı niye kapattınız? He?
Arkadaşlar keşke
Aa, buraya adam motor şeyi bile yapmış baksana. Ama çekim yapıyor nasıl olsa, kamerayı çıkarmaya gerek yok. Tenis var orada, tenis kortu. Soğuk moğuk demiyor, millet geliyor oturuyor buraya ya. Ya böyle de kahvehane yapmışlar lan buraya. Böyle şöyle de bir görüntü alalım, dur hele. Oh, dayı. Şöyle de bir görüntü alalım. Değil mi? Ben gene 48'de çekiyorum ya. Ona 50 yapacaktım ben ya. Aa.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Ne lan?
O o o o o.
Ne oluyor lan? Lan bura güzelmiş bayağı. Aa. Şurada da motor yeri var. Sanki burada da motor yeri var gibi. Ön geçiş var mı bu taraftan? Ucu kapalı mı onun? Neyse bakarız. <laughs> Nasıl? Sanki açık la bura.
Sanki bura açık. Bak. Buraya macera olsun diye böyle yapmışlar bak. Rampalı yapmışlar. Rampalı, rampalı. Oo, değişik bir manzara. Güzel bir manzara. Hoş. Arkadaşlar. Rüzgarlı bir manzara tabii.
Çekinme.
Burada salon. Liparis Park diyor. Ne salon? Düğün salonu var burada. Açık düğün salonu. Buradan geçiş var mı? Yok gibi ama dur bakayım, biz gene de yukarıdan gidelim. Var gibi. Var gibi ama. Yok gibi değil. Var gibi ama. Bu iyi olmuş ha. Liparis Park diyor. Liparis. Dur şuradan dönek. Parkı bir turlayak da. Parkı bir turlayak. Ondan sonra oradan çıkarız. Burası hangi mahalle? Yeni Köprü. Köprübaşı mı? Neydi buranın adı ya? Köprü köyü mü diyorlardı? Ne diyorlardı? Değil mi? Yani bir tabela olsaydı size söylesek. Yüreğir Belediyesi Mehmet Akif Ersoy ne yazıyor? Engelsiz Yaşam ve Gelişim Merkezi. Bu parkı gezmemiştim ama. Turlamamıştım. Maşallahı var. Şimdi şuraya çıkıp da yukarıdan bir görüntü almazsam şey olur, eksik kalır. Bu da Toki karşıdakiler. Sevici Toki. Yavuzlar Toki mi? Sevici. Aa, burayı hatırladım. Evet. Şehit Jandarma Er Rasim Çevik. Rasim Çevik Kültür Parkı. Evet. Buradan iniş yok biliyorum. Şimdi beni uyarmayın buradan. İnecek de değilim zaten değil mi? Evet. Görüntü bu şekilde. Geldiğimiz yerden değil de onun sol tarafından geri dönelim şimdi. Şurada da iniş var çünkü.
Bu park bayağı bir kalabalık bir park. Baksana tenis kortları, basket sahaları var. Özürlü bölge şeyi var. Neyi? Spor şeyi gibi bir şey işte, neyse. Dinlenme yerleri falan. Ha, burada da resim çekilme yeri. Millet resim çekiliyor mesela bak. Gelinle damat. Değil. Gelinle damat değil bunlar. Adam özel bir stand açmış sadece.
Ben bebeğin büyük dayısıyım. Ben bebeğin büyük dayısıyım. Erkek olduğunu düşünüyorum.
Ha. Şey düzenliyorlar burada. Etkinlik. Kendi aile. Kendi bir aile.
Ben bebeğin kuzeniyim, erkek hissediyorum.
İzinli mi oluyor bunlar? İzinli oluyordur bence. Bebek mebek.
Ben bebeğin kuzeniyim, erkek hissediyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bu şey ya. Sanki cinsiyet belirleme partisi gibi bir şey. Neyse. Yeterli, ilginç, değişik bir şey. Evet, bunlar da yeni moda. Buradan tahta köprüden geçip şu şeyden çıkacaktık. Şimdi aynı geldiğimiz yerden de çıksak olur, buradan da çıksak olur. Burada da bir de spor alanı var. Nasıl spor alanıysa değişik bir şey. Hı hı. Mayo falan diyor. Su sporu burası. Su. Su oynama. Yazın suylarla oynuyorlar ya çocuklar. Evet. Şu mahalle ne mahallesi? Şimdi durmadan bakabilmemiz lazım. Tabela mabela da yok.
Köprülü Mahallesi mi acaba? Öyle bir tahminim var ama. Burada bir cenaze de var. Buraya giremeyiz. Ama evler güzel ya. Burada ev olması güzel bir şey ya. Hem çarşıya yakın. Şuradan yayan çarşıya gidersin. Tabii bunlar gitmiyordur da. <laughs> Gidilir yani. Bu ağaçlar kesilmiş. Ama büyür bunlar. Şu mahallenin ismini bir öğrenelim. Sokağa girelim de. Sonra geri buradan çıkarız. 4330 diyor mesela. Köprülü Mahallesi. Köprülü diyorlar. Köprüköy değil, Köprülü. Köprülü. Aşağıdan mı gitsek? Aşağıdan gidelim ya. Aşağı taraf daha iyi. Köprülü Mahallesi. Neyse adını öğrenmiş olduk. Ama Köprülü Mahallesi <laughs> güzel yerde ha. Merkez Parkı'na bakıyor. Nehrin kenarından geçiyor. İyi yere mahalle kurmuşlar. Aha baksana. Bir de boş yer bile var lan. Nasıl burayı belediye almamış? Hayret. Veya bir otel, motel, site, apartman. Yasak mı? Yani belki de yasaktır. Ne bileyim. Köprülü Mahallesi. Lan Allah Allah. Ya. Buradan ilk tane bir de burada cenaze var. İki tane var. Bir mahallede sadece bir mahallede iki tane var. Demek ki buralarda tanıdığımız yok ki. Buraları bilmiyoruz arkadaşlar. Tanıdığımız olsa, akrabalarımız olsa bu mahalleleri bilirik. Demek ki buralara hiç, ben buralara hiç geldiğimi hatırlamıyorum. Geldim de şuradan sağ taraftan nehri kenarından geçtim gittiydim. Gene belki kendi video için. Eski kanalım için video için. <laughs> Bir de burada park var. Bak, köprü bayağı büyük mahalle ha burada. Aha, park da var. Burada bir de şey basket sahası. Sahası. Sakası.
Kapatmışlar orayı. Özkan. Şuraya nereye gidiyor? Bir gidelim bakalım şöyle. Ha, kapalı mı? Yok mu arkadan dönüşmüş, çıkışmış? Evet, sokak da kapalı. O, yandan çıkıyorduk sanki biz, öyle hatırlıyorum ama. Neyse. Şuradan gidelim biz o zaman. Motor geliyor, motor, kedi. Ne odaya baktın ama. Orası kapalı bak. Terk edilmiş bir yer burada. Güzel yerde aslında ya. Tam cadde kenarında. Köprülü Mahallesi. Ve Köprülü. Sarmaşıklı Cami'ye geldik arkadaşlar. Meşhur Adana'nın Sarmaşıklı Camisi. Şöyle bir çekim alabiliriz. Bak. Daha net bir görüntü alabiliriz buradan. Böyle mesela. Tabii şu an sarmaşık pek fazla yeşil değil. Pek fazla binayı kapatmamış ama tabii yazın daha çok kapatıyor. Bildiğiniz üzere. Ala Köprülü. Bu ne demek? Burası eski bir Adana'nın eski sokaklarına benziyor burası ha. Bence.
Arkadaşlar bakın şimdi. Şeyin, minarenin üstü şeyde olduğu gibi şeyler caminin etrafında hep sarmaşıklı. Dikkat ederseniz. Gidiyorsunuz değil mi? Evet, böyle. Buradan motor çıkar herhalde değil mi? Evet, kaldırımın bu tarafı. Şurada bir yerden çıkış vardır herhalde değil mi? Arkadaşlar. Burada çıkış var da burası sıkıntılı. Biz normal yerden çıkalım. Az önce vardı bir çıkış yeri. 4:11 saat. Ben kaç saattir çekim yapıyorum? Bir bakayım gene de. Yok la. Durdurmuştum ben gerçi. Belediye otobüsü durdu. İnecek var. Şuradan geçebiliriz. Yaya geçtiğinden.
Yeşil ışık.